Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz açıkenar bağıntıları. Açıkenar bağıntılarında en önemli şey bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, büyük kenar karşısında büyük açı bulunur. Yani açılama, açıların büyüklük sıralaması bu şekilde ise A büyüktür, B büyüktür, C ise o zaman A kenarı büyüktür B, B kenarı büyüktür C'dendir. Peki diğer uzunluklar nasıl olacak? Diğer uzunluklarda yükseklik A'nın yüksekliği en büyük, sonra B, sonra C gelecek. Kenarortay A'nın kenarortayı en büyük, sonra B, sonra C gelecek. En küçük pardon. Bunlar da tam tersi. Diğerleri de yani yükseklik ters, e, kenarortay tam ters ve açıortay da tam ters şekilde olacak. Bir üçgen herhangi iki kenar uzunluğu toplamı üçüncü kenar uzunluğundan fazla, farklarının mutlak değeri ise üçüncü kenar uzunluğundan az olmak zorundadır. Bir daha okuyalım. Bir üçgende herhangi iki kenar uzunlukları toplamı üçüncü kenar uzunluğundan fazla, farklı mutlak değeri ise üçüncü kenar uzunluğundan az olmak zorundadır. Yani, yani bunu bu şekilde aynı bu şekilde açıklayacağız. <clears throat> Yani B eksi C'nin mutlak değeri A'dan küçük. B artı C'de A, B artı C, B eksi C'den büyük. B artı C'den küçük. Yani farkları küçük, toplamları büyük olacak. Diğer kenarlar eşit. Farkını aldık. Küçük olacak. Toplamlarını aldık. Büyük olacak. Yani B de A eksi C'nin mutlak değerinden büyük. A artı C'den küçük olacak. Bu şekilde yapacağız. Bunlar önemli. Bir daha B eksi C A'dan küçük. B artı C A'dan büyük olacak. Bunlar bağıntılarımız. Buna üçgen eşitsizliği diyoruz. Peki burada ne, ne diyor? Burada da açıyla alakalı bir açı eğer doksan dereceden küçük ise, yani dar açı ise normalde neydi? doksan ise B kare eşittir A kare artı C kare diyorduk. doksandan küçükse bu B kare A kare artı C kareden küçük oluyor. doksandan büyükse B kare A kare artı C kareden büyük olmuyor demek. Evet. Şimdi test okul yayınlarındaki sorulara bakalım. Test okul yayınları fasikülden bakıyoruz. Geometri fasikülünden. T Y T geometri fasikülünden bakıyoruz. Evet. Neymiş? İkizkenarlı sekiz bir olan bir ikizkenar üçgenin üçüncü kenarın uzunluğu en büyük tam sayıda kaçtır? <clears throat> Şimdi bir ikizkenar üçgenimiz var. Ve sekiz sekizmiş. sekiz sekiz neydi? Bu x kenarı sıfır, e, farkından büyük olacaktı. Farkı sıfır. Farkından büyük.
Toplamlarından küçük olacak. on altı olacak. on altıdan en büyük tam sayı değeri o zaman on altıdan en büyük tam sayı nedir? on beştir. Ve burada herhangi bir eşitlik söz konusu değil. Eşitsizlik var. Evet. Bu soruya bakıyoruz. Şimdi bu soruda önemli olan B D kenarı. Önce bu kenarını bulacağız. B D kenarı, B D normalde nedir B D? Farktan yani on eksi beş, beşten büyük. on artı beşte beşten, on artı beş, on beşten küçük olacak. Evet. Buna bağlı olarak en büyük ve en küçük tam sayı, e, buna bağlı olarak düşüneceğiz şimdi. Peki ben B D'ye değer verirsem, altı değer verirsem, o zaman x şurası altı olursa x de iki ile x de iki ile on arasında olacak. E peki on dört de verebilirim ben. Tam sayı olacak diyor çünkü. on dört de verebilirim. on dört verirsem o zaman burası on dört olursa dört ile pardon on ile farkı on, on sekiz arasında olacak. Doğru mudur? Doğru. Peki en büyük tam sayı değeri nerede olacak? X'in en büyük tam sayı değeri kaç birimdir diyor. İşte bu arada. O zaman en büyük olması için şunu almamız lazım. on dört almamız lazım. O da on yedi olarak cevap olarak on yedi olarak bulunacak arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Son sorumuza geçelim. Temizleyelim. Bu da açılarla alakalı bir durum. İkiz açı. O zaman bu B C'ye eşittir her zaman. İkizkenar dediği için ve A eşittir B D, A B eşittir B C dediği için. O zaman A açısına yani B A C açısına bul-, bulmamız gerekiyor. O zaman bu ikisinin toplamı da yüz seksen. İkisinin iki katı yüz kırk toplamları yani yüz seksen oranı olacak. Bu ikisinin toplamı. Pardon yüz altmış arasında olacak. Çok özür diliyorum. yüz kırk ile yüz altmış arasında olacak. Ne o? B ve C'nin toplamı. B artı C diyelim buna. E ben farkını aldığımda yüz sekseni aldığımda o zaman artık A açısına burada yirmi, buradan da kırklık kalacak. kırklık bir açı. Peki bu ikisi arasında olmak zorunda zaten A açısı da. E, en büyük ve en küçük değerlerin farkı en büyük değeri otuz dokuz, en küçük değeri de yirmi bir olacak. Farkını aldığımızda on sekiz olacak. Cevabını bulacağız arkadaşlar. O şekilde yapıyoruz.